Merhaba arkadaşlar. Evet, bu haftada muhteşem ötesi bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve yeni masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Aslanın Sarayı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Günlerden bir gün ormanların kralı Aslan ormandaki hayvanları sarayına davet etmiş. Amacı hem onlarla tanışmak hem de ormanın sorunlarını konuşmakmış. İçeri ilk olarak ayı girmiş ve saraydaki kokuyu hiç beğenmemiş. Eliyle burnunu tutup yüzünü buruşturmuş. Bir anda "Öf, çok pis kokuyor" deyivermiş. Bu işe çok kızan aslan sarayını kötüleyen ayıyı bir pençede geri serip öldürmüş. İkinci olarak saraya giren maymun olanları gördüğü için "Efendim, sarayınız mis gibi kokuyor" demiş. Aslan maymuna da kızmış. Abartıyor, bana şirin görünmek için yapıyor diye düşünerek bir pençede maymuna atıp işini bitirmiş. Ayı ve maymunun başına gelenleri gören tilki aslanın huzurunda tek bir söz bile söylememiş. Bu kez aslan sormuş. Söyle bakalım. Sarayımı beğendin mi? Kokusu nasıl? Güzel kokuyor mu? Tilki de işi kurnazlığa vurarak "Sayın kralım, ben bugünlerde nezle olmuşum da burnum koku almıyor" demiş. Aslan da bu kurnaz cevabı çok beğenmiş ve vezirlerine emretmiş. Tilkiyi baş danışmanı yaptığını söylemiş. Tilki ise hem canını kurtarmış hem de saraya kapak atmış. Evet çocuklar, kıssadan ise siz siz olun, sakın yalan söylemeyin. Yalan iyi bir şey değil. Ama aklınızı ve zekanızı kullanmayı ihmal etmeyin. Olur mu? Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenin beğenin.